Ağır vermiş, aklı yok deli misali. Ben bu dünyada yaşar dururdum. Bir sevda yüküne döndüm misali. Ben neyim kaybolmuş deliye döndüm. Bu yana bu yana döndüm ben yine. Böylesi dünyada gülemiyorsam, hasretin elinde yaşar dururum. Hasretim sevginin, sevgilim sana. Deliye dönmüşüm, döndükten sonra aklım yok, fikrim yok, deli misali. Saçlarım aklar, aklar mı dönmüş? Ömrüme bir hazal, hazal mı değmiş? Ömrümce ben seni arar dururum. Aklı yok, fikri yok, deli misali. Ömrümce ben seni arar dururum. Aklı yok, fikri yok, deli misali. Böylesi dünyada yanar dururum. Ben seni sevgilim arar dururum. Bu yollar elinde seni ararım. Aklım yok, fikri yok, deli misali. Ben seni her günde arar dururum. Aklı yok, fikri yok, deli misali.